J1 vizesiyle Work and Travel için bir ay önce Amerika'ya geldim. Bana verdikleri iş ve ev kötü olduğu için program dışında iş ve ev buldum. Sponsorun şartlarına uymadığım için vizem bugün iptal edildi. Şu an dil okulu ile vize alabilir miyim? Bu durumda ne yapmam gerekir diye bu takipçimiz bize soruyor. Sizin J1 Work and Travel programı ile geldiğinizde bu programa uygun davranıyor olmanız, programın şartları size uymuyor bile olsa kurallara uygun devam ediyor olmanız gerekirdi. Belki denediniz ya da denemediniz. Program sponsoruna ulaşıp yeni bir iş yeri bulduğunuzu ve onaylamalarını rica edebilirdiniz. Tabii bunlar onaylayacak diye bir kayda yok. Ama onaylarsalar o zaman J1 programınızı tabii ki devam ettirebilirdiniz. Eğer onlar belirttikleri şekilde ve günde iptal etmişseler sizin öğrenci vizesi ya da statüsüne başvuru yapıyor olsanız bile sonradan bu red alma durumu çok yüksek. Ama bütün bu mesele tabii ki sponsor firmanın sizi ne zaman bildirdiği, eğer ihlal edip etmeme noktasını görmek gerekecek.